Merhaba gençler. Bugün yine bir programlama temelleri dersinde bir sorunun çözümünü yapacağız. Önce akış şemasını çizeceğiz. Sonra Visual Studio Code'da kodunu yazacağız. Sorumuz şu. Klavyeden girilen iki sayının, girilecek iki sayının farkını ekrana her zaman pozitif olarak yazan programı geliştireceğiz. Birinci sayı 12 olsun. İkinci sayı 7 olsun. Fark ne olur? 5. Peki ilk sayı 5, ikinci sayı 12 olsaydı fark eksi 5 olacaktı. Ama biz eksi 5 yazmayacağız. Her zaman pozitif farkını yazacağız. O zaman sorumuzu yazalım. Klavyeden girilen iki tam sayının farkını her zaman pozitif olacak şekilde ekrana yazan programı geliştiriniz. Sorumuz bu. Ne yapacağız? Önce akış şemasını çizelim. Madem dersimiz programlama temelleri, ne yapacağız önce? Başla. Değil mi? Komutumuz neyle başlıyordu? Başla. Başla komutuyla programımızı başlattık. Daha sonra ekrana yazı yazdıracağız. Bilgisayarda iki durum söz konusu gençler. Ya bilgi çıktısı alırsınız ya bilgisayara bilgi girersiniz. Biz şimdi çıktı yapacağız. Yani ekrana yazı yazdıracağız. Ekrana yazı yazdırma, işte diyeceğiz ki birinci sayıyı giriniz. Birinci sayıyı giriniz. Bunu ekrana yazdıracağız. Dolayısıyla ekrana yazdırma şeklimiz neydi? Şöyle kontrol tuşuyla ekrana veya yazıcıya yazdırma şeklimiz böyle altı dalgalı bir şekil. Ok yönümüzle çizelim. Ekrana yazdırdık. Şimdi klavyeden bilgi isteyeceğiz. Dolayısıyla bir paralel kenar. Birinci sayıya S1 diyelim. Klavyeden S1 istedik. Enter tuşuna bastığımız zaman klavyeden girdiğimiz sayı S1'e atanacak. Daha sonra ne diyeceğiz? İkinci sayıyı girin. İkinci sayıyı girin. Ekrana yazdıracağız.
Yine alt tarafı dalgalı bir şemamızı çiziyoruz. Yine klavyeden bir sayı girmesini bekleyeceğiz. Ona da S2 diyelim. Bu giriş olduğu için paralel kenar şeklinde. Tamam. Şimdi ne yapacağız? İkisinin farkını alacağız. Yani başka bir değişken daha kullanacağız. İki değişkenim var. Biri ne? Sarı, sayı 1. İkincisi de sayı 2. Şimdi sonucu hesaplatacağız. Hesaplama işlemi dikdörtgen içinde yapılıyordu hatırlıyorsanız. Yeni bir değişkenim. Ona da sonuç diyelim. Sonuç eşittir S1 eksi S2. Yalnız buradaki sıkıntı şu. Eğer adam S1'i 12 mesela S2'yi de 5 girerse sonuç ne çıkar? 12'den 5 çıkarsak 7. Ama adam S1'i 5, S2'yi 12 girerse mesela sonuç eksi 7 çıkar. Ve biz eksi istemiyoruz. Her iki durumda da 7 yazmasını istiyoruz. Bu durumda sonucu kontrol edeceğiz. Yani eksi 7, yani sonuç sıfırdan küçük mü? Sıfırdan küçükse eksi 1 ile çarpacağız. Herhangi bir sayının eksi 1 ile çarpımı onun işaretini değiştirir. Artı ise eksi, eksi ise artı olur. Dolayısıyla burada şunu bir şey yapalım. Bu matematiksel bir işlem olduğu için bunu dikdörtgen için alıyoruz. Yine okumuzu çiziyoruz. Şimdi karşılaştırma yapacağız. Burada yer kalmadı. Dolayısıyla şöyle bir referans 1'e git anlamında. Şuradan devam edelim. 1. Karşılaştırma yapacağız. Sonuç küçüktür 0 mı? Mesela. Ve bu karşılaştırma olduğu için baklava dilimi gibi eşkenar dörtgen. Şuradan da ok çizelim. Şuraya. Buradan devam etti anlamında. Sonuç küçüktür 0 mı? Evetse mesela şuradan devam etsin. Hayırsa da mesela buradan devam etsin. Sonuç sıfırdan küçükse, yani mesela sonuç eksi 7 ise ne yapacağız? Eksi 1 ile çarpacağız. Yine kendisine eşitleyeceğiz. Sonuç eşittir sonuç çarpı, yani asterisk işareti Eksi 1. Yani sayıyı kendisi eksi 1 ile çarpıp yine kendisine eşitleyeceğiz. Ve bu matematiksel bir işlem olduğu için yine ne yaptık? Daha sonra bunu ekrana yazdıracağız. Yani sonuç. Peki sonuç sıfırdan küçük değilse ne yapacağız? Eksi 1 ile çarpmaya gerek yok. Yani sonuç pozitif bir sayıysa, mesela 5 ise ya da 7 ise zaten çarpmadan yazdıracağız. Yani eğer sonuç pozitif bir sayıysa şuradaki işlemi yapmamıza gerek yok. Ekrana sonucu yazdıktan sonra da ne oluyor? Programımız bitiyor. Bitir. Akış şemamız bu şekilde. Şimdi gelelim programına. Ne yapacağız? Kodu açacağız. Visual Studio Code'u. Masa üstüne bir klasör oluşturuyoruz. New folder. Yeni klasör. Ne diyoruz buna? Fark uygulaması. İşte uygulama 3. Uygula 3. Fark hesapla diye bir klasör oluşturduk. Hiçbir şey yok içinde. Boş. Şimdi burayı çalışma alanı olarak belirteceğiz. File, Open Folder. Masaüstü, uygula. Bu klasörü gösteriyoruz ve sonra terminali açıyoruz. Üst menüden New Terminal ve terminal kısmında şuraya yazıyoruz gençler. Şuradan itibaren yazmaya başlıyoruz. Ne yazacağız? .NET New Console, yeni bir konsol uygulaması oluştur ve projemin adı da fark hesapla olsun.
Şimdi projemizle ilgili gerekli dosyaları .NET teknolojisi oluşturuyor. Eğer şu Restore Succeed yazısını görüyorsanız her şey yolunda demektir. Yalnız şimdi çalışma klasörümüzü tekrar değiştirmemiz gerekecek. Ekrana böyle mesajlar gelirse Yes'e basın. Gerekli kütüphaneleri eklemem ister misin diyor. Yes. Kod yazarken kolaylaştıran bazı şeyler ekliyor. Şimdi bizim çalışma klasörümüz burası. Normalde şu an Visual Code'da ama burada işlem yapmayacağız. Şu klasörün içine girmemiz lazım. Yani program CS hangi klasördeyse orayı yeni proje klasör olarak göstermemiz lazım. Bunun birkaç yolu var. Mesela kod editörüne gelip terminale gelip buradan cd fark hesapla deyip klasörü değiştirebiliriz. Cd ne demek? Change Directory'nin ilk iki harfi. Yani klasör değiştir. Veya File Open Folder diyorsunuz ve buradan fark hesapla klasörünü seçiyorsunuz. Tekrar File Open Folder, yeni oluşan şu klasörü seçiyoruz. Şunu seçtik. Select Folder dediğimiz zaman sol taraftaki Explorer bölümünde şu program CS'yi görebilmemiz lazım. Kök klasörde. Şimdi biz bu kodu nereye yazacağız? Program CS'nin içine yazacağız. Buraya. Ve her şey ne demiştik? Böyle pencereler gelirse yes diye basın. Onları sonra açıklayacağız. Şimdi ne demiştik? Bütün kodlarımızı en içerideki süslü parantezlerin arasına yazacağız. Şu açılış, bu da kapanış parantezi ve bütün kodlarımızı bu araya yazacağız. Bu açma ve kapama süslü parantezlerin sayısına dikkat edin ve bunları sakın silmeyin. Bunları her sene söylediğimiz halde öğrencilerimizin bazıları dikkatsizlik yapıyor. Mesela burada 3 tane açılma süslü parantezi var. 3 tane de kapanma. Şimdi bu aradaki kodu sildik. Örnek kodu. Ve buraya Enter tuşlarına basıp kodlarımızı buraya yazacağız. Ve yaptığımız her değişiklikte mutlaka Ctrl S ile kaydetmeyi unutmayın. Ctrl S'ye basmazsanız eğer sekme bölümünde şöyle bir boncuk görürsünüz. Bu boncuk dosyanız kaydedilmemiş demektir. Ve mutlaka Ctrl S'ye basarsınız. O zaman boncuk gider. Ya da File Save All düğmesine basarsınız. Mesela bazı değişiklikler yapayım. File Save All.
Şu da aynı işi görür. Ama save all birden fazla dosyanız varsa hepsini kaydeder. Şimdi gelelim kodumuza. Ne dedik? Önce ekrana yazı yazdıracağız. Ne diyeceğiz? Kütüphanemizin adı konsol gençler. Konsol sınıfındaki bir metodu kullanacağız. Zaten programa temellerine toplam 4 tane komut var. Hatta 2 tane ekrana yazdırma ve klavyeden bilgi okuma. Konsol diyoruz. Write line. Bir de write var. Write ile write line arasındaki tek fark, write line yazı yazdıktan sonra enter tuşuna basar. Yani satır başına geçer. Write ise yazı işaretini yazının sonuna götürür. Yani enter tuşuna basmaz. Bunu kullanalım. Console write. Ekrana yazdır. Ve bunun bir parametresi var. Mesela ne yazalım ona? Birinci sayıyı girin. Şimdi mesela programımızı çalıştıracağız. Bunun için yine terminali açıyoruz. New terminal. Ve buradan diyoruz ki .NET run. Eğer klasörü başta doğru belirtmişseniz programımızı çalıştırabilirsiniz. Bakın şurada. Birinci sayı giriniz diyor bakın. Ekrana yazıyı yazdırdık. Terminaldeki yazıları silmek için CLS yazarsınız terminal bölümüne. Clear Screen kısaltılmışıdır. CLS deyip Enter'a basarsanız silersiniz. Biz burada .NET Run dediğimiz zaman programın hem derler hem de terminal modunda çalıştırır. Terminalde değil de direkt görmek istiyorsanız klasörün içine girip FarkHesapla, binary yani derlenmiş dosyalar, debug ve buradaki exe dosyayı bulursunuz. Dosya uzantısını göremiyorsanız onu araştırın. Windows'ta dosya uzantısını göstermek diye dosyanın uzantısını mutlaka görebilmeniz lazım. Şimdi bu dosyayı çalıştıracağız. Nasıl? Çift tıklayacağız. Çift tıkladığımız zaman pencere açılıp kapanıyor. Çünkü işlem yapıyor. Yani birinci sayı girin diye yazıyor. İşlem bittiği için de programı sonlandırıyor, kapatıyor. Biz bunu engellemek için klavyeden bir sayı girmesini isteyeceğiz. Klavyeden bir şey girmesini isteyeceğiz daha doğrusu. Console nokta read line. Klavyede enter tuşuna basmasını bekleyeceğiz. Daha sonra yine .NET run diyeceğiz. Bakın şimdi klavyeden bir şey girmemi bekliyor burada gördüğünüz gibi. Bu .NET Run aynı zamanda programımızı derledi. Bakın şimdi çift tıkladığım zaman artık kapanmıyor. Neyden dolayı? Console readline komutunu yazdığımdan dolayı Enter tuşuna basmam bekleyecek. Bir şeyler yazdım. Enter tuşuna bastım. Kapandı. Bu son satır kodum olacak. En son.
Şu. O dursun bir köşede. Şimdi buraya gelip ne yaptık? Birinci sayı giriniz dedik. Şimdi klavyeden bir bilgi gireceğiz. Bunun için bir de değişken tanımlayacağız. Değişkenleri tanımlarken 4 tane değişken tipimiz var demiştik. Nedir? Onlar string, değil mi? Integer, sonra boolean, sonra virgüllü sayı yani float. String metinsel, tam sayı, evet hayır ve virgüllü sayı. Bunlar ilkel değişken tiplerimiz. Bu dördü. Biz klavyeden okuyacağımız bilgi her zaman sayı da girsek bilgisayar bunu alfanümerik olarak algılar. Yani 12'de girseniz bilgisayar bunu Ali Veli gibi algılar. Sayı olarak algılamaz. Dolayısıyla bizim bir de ekstradan klavyeden girdiğimiz bilgiyi sayıya çevirmek için ekstradan birkaç fonksiyonumuz var. Bunlardan birini kullanacağız. Mesela integer.parse. Bu klavyeden girilen bilgiyi tam sayıya ya da sayıya çevirir. Şimdi dolayısıyla şimdi değişken tanımlayacağız. Var s1. Büyük küçük harf önemlidir bu arada. Sayı 1. Klavyeden okutacağız. Console nokta write değil bu sefer readline diyeceğiz. Yani enter tuşuna basıncaya kadar klavyeden girileni okuyacak. Burada var ile ne yaptık? Bir değişken tanımladık. Bu readline fonksiyonundan geri dönen değer neyse bu değişkenin tipi de o olur. Var otomatik tip tanımlamadır. Readline her zaman string döndüreceği için S1'de her zaman string olur. Hatta şöyle fareyle S1'in üzerine gelirsek string S1 diye ipucu penceresinde yazdığını görebiliriz. Biz buraya var yerine ne yazabiliriz? String yazabiliriz. Hata vermez. Ama gidip de buraya integer dersek integer S1 hata verecek. Çünkü readline fonksiyonu her zaman geriye gördüğünüz gibi ne döndürüyor? String. Yani 12, 15, 100 gibi sayı da girseniz bunu bilgisayar klavyeden girilen şeyi sayı olarak değil metin olarak algılıyor. Burada böyle bir sıkıntımız var. Onu çözeceğiz. Şuraya yine var diyelim. Değişken tanımlama. Sonra buraya gelip diyoruz ki bunu sayıya, yani bu küçük s1'i bir de büyük s1 yapalım. Var s1. Bu da sayısal bilgi. Hatta buna direkt integer diyelim.
Eşittir. Ne demiştik? S1 metinsel bir bilgi. Bunu sayısal bilgiye çevirmemiz için ekstra bir fonksiyon kullanmamız lazım. Int.parse ve parantez içinde küçük s1 değişkenini aktarıyoruz. Nereye? Büyük S1'e. Siz isimlerini değiştirebilirsiniz. Ben böyle koyuyorum. Dolayısıyla burada iki tane değişken tanımladık. S1 metinsel klavyeden okumak için ve büyük S1'de ney? Sayısal. Tam sayı hatta. Ve klavyeden girilen bilgiyi ne yaptık? Büyük S1'e sayı olarak çevirdik. Dolayısıyla buradaki S1 string, büyük S1 ise integer. Böylece birinci sayıyı almış olduk. Peki ikinci sayıyı nasıl alacağız? Çok kolay. Yine aynısını yazacağız. Veya ben şunun üçünü kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Bu sefer ne diyeceğiz? İkinci sayıya giriniz. Ve şuradaki S1'leri S2 yapacağım. Dolayısıyla şu ilk üç satırda ne yaptık? Klavyeden bir bilgi aldık. Birinci sayıyı aldık. S1 aktardık. Büyük S1'e. İkincisinde de ikinci sayıyı aldık ve S2 aktardık. Şimdi sonuca bakacağız. Dolayısıyla sonuçta bir değişken daha tanımlayacağız. Var sonuç eşittir. Büyük küçük harf duyarlıdır bu arada değişkenler. Yani şu değişken başka bir değişken, bu değişken başka bir değişken. Dolayısıyla burada şu ana kadar 4 tane değişken tanımladık. Büyük S1, küçük S1, büyük S2, küçük S2. Bir de sonuçla birlikte ne yaptı? 5 tane değişken tanımlamış olduk. Var sonuç diyorum. S1 eksi S2 diyemeyiz. Çünkü S1 ve S2 metinsel. Metinsel Ali Veli'den çıkaramazsınız ama onu 7'den çıkarabilirsiniz. Dolayısıyla bu S1 metinsel bir değişkendi. Biz bunu ne yapıyoruz? S2. Şimdi ne yaptık? S1 ile S2'yi çıkardık birbirinden. Onu ekrana yazdıracağız. Direkt yazdıralım. Console.writeLine sonuç. Hemen çalıştıralım. Ne yapacağız? .NET Run konsol terminal modunda. Bakın şimdi birinci sayı girin diyor. Ben birinci sayı giriyorum. Mesela ne dedik? 12. İkinci sayı girin 7. Sonuç ne çıktı? 5. Klavyeden tekrar enter'a basmamı bekliyor. Bastım ve program çıktı. Tekrar .NET Run yazdım. Bu sefer 7'yi önce yazdım. 12'yi sonra yazdığım zaman ne yaptı? Eksi 5 dedi. Ama ben ne diyordum? Eksi 5 de yazmasın. Onda da 5 yapsın. Dolayısıyla şimdi yeni bir ifademiz var. O da şartlı if, yani Buraya gelip diyeceğiz ki if sonuç küçüktür sıfırsa şunları yap. Şuraya şartımızı yazıyoruz. Buraya da şart sağlandığı zaman yapılacak işlemleri buraya yazıyoruz. If'in kullanımı bu şekilde. If yazıyoruz. Şart. Sonra süslü parantezler içine şart sağlandığı zaman yapılacak işlemleri. Şart sağlanmadıysa yapmayacak tabii ki. Dolayısıyla biz buraya neyi karşılaştırıyoruz? Sonuç küçüktür sıfır mı? Algoritmasında da öyle yazmıştık hatırlıyorsanız. Eğer sıfırdan küçükse ne yapacak? Sonuç eşittir sonuç çarpı, yani asterisk işareti, parantez içinde eksi 1. Eksi 5 çıktıysa eksi 5'i eksi 1 ile çarptığınız zaman sonuç 5 çıkar. Şimdi tekrar kodumuzu ne yaptık? Ctrl S ile kaydettik. Tekrar aşağı geldik. Önce bir şeyi silelim. CLS ile ekranımızı silelim. Tekrar .NET Run birinci sayı giriniz 7. İkinci sayı giriniz 12. Eksi 5 yazdı. .NET Build diyelim gençler. .NET Build derleme. .NET Build kodumuzun son halini tekrar derler. Ve eğer kodumuzda bir hata yoksa build succeed yazısını görürüz. CLS ile ekranı sildim ve .NET Run dedim tekrar. Birinci sayı giriniz 7, ikinci sayı giriniz 12. Yine eksi 5 çıkıyor. Neden? Çünkü sonuçtan sonra hemen sonra ekrana yazdırıyoruz. If komutu sonra çalışıyor. Dolayısıyla son durumu göremiyoruz. Dolayısıyla şurayı alıyorum. Bunu kesiyorum. Ctrl X ile ve if komutundan altına yapıştırıyorum.
Yani sonucu eksi 1 ile çarpmadan önce ekrana yazdırıyoruz. O yüzden göremiyoruz sonucu. Şimdi sonuç sıfırdan küçükse çarpıyoruz. Eksi 1 ile. Ondan sonra ekrana yazdıracağız. Evet, tekrar Ctrl C ile programı kırıyoruz. Ctrl C programı her zaman kırar. CLS ile sildik. .NET Run ya da .NET Build ile programımızı derliyoruz. Programda hata var diyor. Noktalı virgülü unutmuşsun diyor bir yerde. Nerede? 18. satırda. Ha, kaydetmemişim ki dosyayı, bakın. Şurada boncuk varsa ne dedik? Daha yazdığımız kodlar kaydedilmemiş demektir. Ctrl S'ye bastık. Sonra tekrar .NET Run. Birinci sayı giriniz 7, 2, ha, Ü harfi çıktı. Program çöktü. Çünkü Ü'yü yanlış Ü harfine basmışız. Şurada bakın. Ü7'yi çeviremedi sayıya. Program çöktü. Tekrar .NET Run diyoruz. Birinci sayı giriniz 7. İkinci sayı giriniz 12. Sonuç ne çıktı? 5. Tersini yaparsak 12. Bak gene Ü çıktı. Nereden çıkıyor kardeşim? .NET Run. Önce 12'ye girdik. Sonra 7'ye girdik. Sonuç 5. Programı kırdım. Ctrl C ile. Ben Ü'ye mi basıyorum? Tuş mu takılı kaldı ne? .NET Run'a bastık. Birinci sayı giriniz. Bu sefer 7 girdim. 12 sonra girdim. Sonuç yine ne çıktı? 5. Kodumuz da bu şekilde gençler.